Evet arkadaşlar.
Bandırma şehir merkezine geldik.
Şu an Bandırma şehir merkezine gelmiş bulunuyoruz. Caddeler sakin. Böyle bir yer işte. Bakın. Geç oldu. Yemek yiyeceğimiz bir yer arıyoruz. Nerede yemek yiyebiliriz? Her yer kapalı. Ha, burada restoran var. Dükkan mı, restoran mı?
Ya iş yeri. Şey.
Tam burası kapalı lan.
Çok yer kapalı. Şuradan bir şeye bakacağız. Bir otel bakalım ilk önce.
Otel mi?
Girişte de bir otel vardı aslında. Oraya tekrar baksak.
Türkiye İş Bankası bak şurada. Şu yer. Burası da otel. Bakalım. Garanti B V V yazıyor ya.
Buranın da pek bir şey yok abi.
Bandırma küçük. Bu içi böyle yani. İnternetten de takip et. Şuraya park et istersen.
Şöyle döneceğim.
Buranın ismi ne? Bandırma Meydanı mı?
He?
Bandırma Meydanı mı?
Bandırma Meydanı.
Bandırma Meydanı. Karşısı sahil oluyor ha?
Sahil.
Evet. Şu anda sahile doğru yürüyoruz.
Bu taraf Erdek.
Bu tarafta Erdek.
Karşı taraf Kapıdağ. Tarihi Kapıdağ Yarımadası.
Güzel. Güzelmiş ya. Çeksene biraz. Karşı Barlar Sokağı.
Süper. Güzel eğlence yerleri var. Gerçekten mükemmel.
Evet, Bandırma'da Yusuf kardeşimi gördüm de.
Yusuf kardeşim Bandırma. <laughs> Bizim dört yolda.
Evet.
Gelmiş buraya yerleşmiş. on beş yıl oldu ha.
Evet, evet.
Vay be. Biz de tesadüfen yürürken bir baktık ki oturuyor, telefonla konuşuyordu. Dünya küçüktür derler ya.
Evet, burası meşhur pehlivanlarımız.
İşte gerçekten öyle. Bu heykellerden.
Evet, bunlar
Pehlivancı mı?
dünyaya nam salan pehlivanlar.
İsimleri?
İsimleri yazıyor. Hasan Acar, bin dokuz yüz yirmi altı iki bin bir. Kara Ali Acar. Bunlar üç kardeş.
Aa,
Dünyaya nam, evet.
Hasan Acar bin dokuz yüz yirmi altı iki bin bir. Kara Ali Acar bin dokuz yüz
bin dokuz yüz yılında Bandırma'da doğdu.
bin dokuz yüz seksen bir. Evet. Sabri Acar bin dokuz yüz kırk beş. Üç kardeş bunlar ha.
Evet. Sabri, Kara Ali, Hasan Acar kardeşler. Atatürk'ün bizzat kendi maaşından bin T L ödül verdirerek baş pehlivan ilan ettiği kişi.
Vay be.
bin dokuz yüz yılında Bandırma'da doğdu.
Bandırmalılar. Mükemmel.
Bu taraf İdo, feribot.
Gezisi, feribot gezileri İstanbul'a da gidiyor buradan.
Evet. İstanbul bir buçuk saat.
Ay ben iki saat daha biliyordum ama bir saat iyiymiş, bir buçuk saatte.
Evet. Bazen bazen bir saat.
Feribotla bak buradan İstanbul'a tekrar gidiliyor.
Biz oradan normalde buraya gelecektik.
Buraya gelecektik abi.
Evet. Hemen şurada iniyorsun. Burada bak Çelebi yazıyor.
Karşı tarafta
Evet. Çelebi'nin orada iniyorsun. Hemen buradan
arabayla çıkıyorum oradan ha.
bir arabayla bizim dükkana direkt herkes geliyor. İskender yemeğe.
İyiymiş vallahi.
Olur mu?
Koskocaman Bandırma yazısı. Bandırma'ya hoş geldiniz.
Bir de kilitimizi bir çektim sonra.
Sen beni çek önce bir.
Sen varken.